Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Alize Diva ile yaptığım çok güzel bir motifin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Tığ olarak da 3 numara 1.7 milim tulip tığ kullandım. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız da çok sevinirim. Motifimiz bu şekilde popcornlu bir model. Şu şekilde yıldızlı ve geri kalan kısımları da trabzanlardan oluşuyor. Yapımı oldukça kolay. Modelimizin arka yüzeyi bu kısım bu şekilde duruyor. Ön yüzeyi bu şekilde. Bu şekilde motifler yaparak daha sonrasında birleştirerek çok güzel battaniyeler yapabiliriz. Ben bu rengi, bu renk, bir de bu renk yaptım modellerimi. Bu videomda motifin yapımını anlatacağım. Daha sonrasındaki videolarımda da devamı olarak da birleştirmelerini anlatacağım arkadaşlar. Pembe ipi kullanacağım bu modeli yaparken. Yapımıza hemen başlayalım. Öncelikle tığımıza ipimizi sabitliyoruz ve 6 tane zincir çekiyoruz. 6 zincir çektikten sonra ilk zincirimizin içerisine batıp şu şekilde halkamızı oluşturuyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Bu halkanın içerisinde zincir de dahil 16 tane ikili trabzan oluşturacağım. Başta çektiğim üçlü zinciri de sayarak 16 tane arada zincir çekmeden yan yana ikili trabzan oluşturacağım. Ben trabzanları oluşturup geliyorum. Evet, 16 tane ikili trabzan yapıp geldim. Son olarak da birleştirme işlemi 3 tane zincir çekmiştik. 3. zincirin tepesine şu şekilde batıp motifimizi birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine ipimizi aldık. Hemen yanındaki trabzanın tepesine ikili trabzan oluşturuyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Hemen yanındaki trabzana ikili trabzan, 2 zincir, hemen yanındaki trabzan, trabzan atlamıyoruz. İkili trabzan, 2 zincir, ikili trabzan. Bu sırayı da bu şekilde 2 zincir ve trabzan olacak şekilde tamamlayıp gelelim.
Evet, bu sırayı da bu şekilde sonuna geldim. Son iki zincirimi çekiyorum ve burada 5 tane zincir çekmiştim. 1, 2, 3. zincirin hemen tepesine batıp motifimi birleştiriyorum. Ve ikinci sırada bu şekilde 16 tane kutucuk oluşmuş oldu. Ve hemen bir yanındaki boşluğa geçmek için şu şekilde kaydırma tekniğini kullanıyorum ve hemen 3 tane zincir çekiyorum. Bu boşluğun içerisine çektiğimiz üçlü zincirde dahil 5 tane ikili trabzan yapacağız. 3, 4, 5. Aynı kutucuğun içerisinde 5 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi tığımızı bu şekilde çıkartıyoruz ve şu ilk baştaki 3 zincir çekmiştik. 3. zincirin şu şekilde tepesine batıyoruz ve buradan ipimizi alıp bu şekilde buradan geçiriyoruz ve burada bir popcorn elde etmiş oluyoruz. Bir tane sıkılaştırmak için zincir çektim ve 1, 2, 3 zincir daha çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğa geliyorum. Yanındaki boşluğa da 5 tane yan yana ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımı çıkardım. İlk baştaki trabzanın tepesine şu şekilde buradan batıyoruz ve ipimizi buradan geçirip şu şekilde popcorn elde etmiş oluyoruz. Bir zincirle sabitliyorum ve 1, 2, 3 tane daha zincir çekiyorum. Bir tane daha göstereceğim. 5 tane yan yana ikili trabzan oluşturuyoruz. 3, 4, 5. Tığımızı çıkardık. İlk baştaki ikili trabzanın tepesine batıyoruz. Tığımızı buradan çıkartıp ipimizi bu şekilde çekiyoruz. Bir tane sabitleme zinciri çekiyorum. 1, 2, 3 tane daha zincir çekiyorum. Bu sırayı bu şekilde bütün kutucukların üzerine arasına bu şekilde popcorn tamamlayacak şekilde yapıp gelelim. Evet, bu sırayı tamamlayıp geldim. Son olarak 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ve şurada birleştirme noktası var. Şuradan hemen buradan ipimizi, modelimizi buraya sabitliyoruz. Ve kaydırma tekniğiyle hemen şu boşluğa geçiyorum. Şu şekilde bu boşluğa geçmiş oldum. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Aynı popcorn işlemlerimizi yapacağız.
Vallahi sen benim fıstığım.
5 tane yan yana ikili trabzan yapıp popcorn oluşturacağız.
Benim canım fıstığım.
Üçüncü zincirin tepesine batıyoruz.
Canım fıstığım benim.
İpimizi buradan çekip sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki yanındaki boşluğa geliyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. 2, 3, 4, 5. İlk trabzanın tepesine batıp ipimizi buradan çekiyoruz. Sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Şu aradaki boşluğa aynı işlemi tekrarlıyoruz.
Tableti.
Sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir. Bir tane daha yapacağız ve evet, 4 tane yan yana bu şekilde popcornumuzu yaptık. Sabitleme zincirimi çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum ve hemen bir yanındaki boşluğun içerisine tekrardan popcorn yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımızı çıkartıyoruz. İlk baştaki trabzanın tepesine batıp ipimizi buradan geçiriyoruz ve popcornumuzu oluşturuyoruz. 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar bu sırada aynı şekilde 4 tane yan yana popcorn yapacağız. Arada 10 zincir. 4 tane yan yana popcorn, 4 zincir, 10 zincir. Bu şekilde bu sırayı tamamlayıp gelelim. Evet, bu sırayı da tamamladım. Son birleştirme kısmını yapacağım. 10 zincir çektim. Şurada ilk birleştirdiğimiz kısma batıp motifimizi birleştiriyoruz. Kaydırma tekniğiyle şu aradaki boşluğa bir sonraki boşluğa bu şekilde geçiş yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz.
Ve buraya bir tane popcorn oluşturacağız. 3, 3'ü çektiğimiz zincir de dahil 5 tane trabzan yaptık. Zincirin tepesine batıp ipimizi buradan çekiyoruz. Popcorn oluşturuyoruz. Bir zincir çekip sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Hemen yanındaki boşluğa aynı şekilde popcorn oluşturuyoruz. 3, 4, 5 tane trabzan yaptık. Tığımızı çıkardık. İlk baştaki trabzanın tepesinden ipimizi çekip sabitledik. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Hemen yanındaki boşluğa 2, 3, 4, 5 trabzanın tepesine batıyoruz. İpimizi buradan çekiyoruz ve sabitliyoruz. Şimdi burada 3 tane popcornumuz oldu. Arada 1, 2 zincir çekiyoruz. Hemen şu alt sırada çektiğimiz onlu zincirin üzerine trabzanlarımızı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 6. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz araya. Tekrardan aynı boşluğun içerisine 6 tane ikili trabzan yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6. Köşemizi oluşturmuş olduk. 2 tane zincir çekiyoruz. Hemen şu boşluğun içerisine popcornumuzu oluşturuyoruz. 2, 3,
Boncuk neredesin?
4,
Boncuk seni göremiyorum. Sanki kafesin boş.
5.
Duyamıyorsun. Dan da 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 da.
Sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5.
Arkadaşlar bu şekilde buraya bir tane daha popcorn oluşturacağız. Daha sonra 2 zincir çekip bu boşluğun içerisine 6 tane ikili trabzan, araya 3 zincir, 6 tane ikili trabzan, 2 zincir ve tekrardan popcornumuzu yapacağız. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet, bu sırayı tamamladım. Bu şekilde modelimiz oluşmaya başladı. Motifimi birleştirdim. Boşluk kısmına kaydırma tekniğiyle geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çekip tekrardan buraya bir tane popcorn oluşturacağım. 3, 4, 5 tane yan yana ikili trabzan yaptık. Popcornumuzu bu şekilde ipimizi buradan çekiyoruz. Bir tane sıkılaştırma zinciri, araya 1, 2, 3 zincir ve yanındaki boşluğa tekrardan
Neden kalkamıyorum?
popcorn oluşturuyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Popcornumuzu yaptık. Bu sırada 2 tane yan yana popcorn oluyor. Araya 2 zincir çekiyoruz ve hemen buradaki boşluğa bir tane trabzanımızı yapıyoruz. Ve bu trabzanların her bir trabzanın tepesine ikili trabzan oluşturuyoruz.
Para
Şimdi köşelerde arttırmalarımızı yapmaya başlıyoruz. Çünkü popcornumuz üst sıraya doğru daha azalacak. Bu sırada 2 popcorn oldu. Bir üst sırada bir tane popcorn olacak ve
Bir şey yok.
köşe boşluğuna 2 tane trabzan yapacağız. 1, 2 tane, araya 1, 2, 3 zincir çekiyoruz ve aynı köşe boşluğunun içerisine 2 tane daha ikili trabzan yapacağız. Evet. Trabzanların tepelerine trabzanlarımızı yapmaya başlıyoruz. Bir alt sırada 6 tane ikili trabzanımız vardı. Bu sırada arttırmalarla beraber 9 tane trabzanımız oluşmuş olacak. Boşluk kısmına. Evet. 2 zincir çekiyoruz ve popcornumuzu yapmaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5.
1, 2, 3 zincir çektik.
Kırk ayak, kırk ayak.
Popcorn'umuzu oluşturuyoruz.
Kırk ayak, kırk ayak, kırk ayak, kırk ayak.
1, 2 zincir çekiyoruz. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar bu popcorn'un araları 3 zincir. Şu başlamak trabzanları yaptığımız başladığım kısımlar 2 tane zincir. Hemen bu boşluğun üzerine bir tane trabzan ve aynı şekilde trabzanların üzerlerine trabzanlarımızı oluşturuyoruz.
Vakit kaldı.
Diğer kenarları ve köşeleri de aynı şekilde burada yaptığımız gibi tamamlayıp gelelim. Evet, bu sırayı da tamamladım. Modelimiz, motifimiz bu şekilde oluşmaya başladı. Son iki zincirimi çektim. Şurada şu kısma batarak birleştirmemi yapıyorum. Yandaki boşluğa hemen kaydırma tekniğiyle geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve popcornumuzu oluşturuyoruz. 3,
Ne dedim
4, 5 tane.
Şimdi
Üçüncü zincirin tepesine batıp popcornumu oluşturuyorum. Evet, gördüğünüz gibi 4, 3, 2 ve bu sırada da bir tane popcorn yaptım. 2 zincir çekiyorum. Hemen buradaki boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve trabzanların tepesine trabzan olacak şekilde trabzanlarımızı oluşturuyoruz.
Hı? Üstüm kirlendi. İzlememiştim hiç.
Gene kenar köşe kısmında iki tane buraya ikili trabzan yapıyoruz. Arttırmamızı yapıyoruz. Başta bir trabzan arttırdık. Köşede de iki tane trabzan arttırıyoruz ve 3 zincir köşe zinciri çekiyoruz. Aynı köşe boşluğuna iki tane daha ikili trabzan yapıp arttırma yapıyoruz. Ve tekrardan bütün trabzanların tepelerine İkili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu sırada son bir tane popcorn yapıyoruz ve üst sıralarda artık popcorn yapmayacağız ve trabzanların üzerlerine trabzanlar yapacağız. Yıldız popcorn olduğu için bu sırada yıldızımız tamamlanmış oluyor. Son popcorn'u da gösterip bu kısmı daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Çünkü aynı işlemleri tekrarlayarak yapacağız bu sırayı. 2 zincir çektim. Buraya bir tane popcorn oluşturuyorum. 5 tane ikili trabzan yaparak 4, bu da 5.si. Bu şekilde baştaki trabzanın tepesine batıp ipimizi buradan çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Burada uyguladığımız işlemlerin aynılarını diğer köşe kısımlarına da uygulayalım ve gelelim. Evet, bu sıranın da bu şekilde sonuna geldim. 2 zincir çekiyorum. Bu şekilde şuraya birleştirme işlemimi yapıyorum. Kaydırma tekniğiyle buradaki boşluğa geçiş yapıyorum ve 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen şuradaki boşluğa, pardon, buradaki trabzanın tepesine ikili trabzanımı yapmaya başlıyorum. Bu sırada artık popcorn yapmayacağız. Bütün trabzanların tepelerine ikili trabzan yapacağız. Köşe boşluklarında gene iki tane arttırmalarımızı yapacağız ve köşelere 3 zincir yapacağız. Belli bir kısmını ben size göstereceğim. Daha sonrasında zaten köşe ve kenarlarda aynı işlemleri uygulayacağız. Popcorn yok bu sırada. Yıldızımızı şu şekilde tamamlamış olduk. Evet, köşe kısmında iki tane ikili trabzan, 1, 2, 3 zincir. Aynı köşe boşluğuna tekrardan iki tane ikili trabzan ve trabzanların tepelerine trabzan yapıyoruz.
Şimdi bu kısımda şu boşluğa bir trabzan yapıyoruz. Hiç zincir çekmiyoruz. Bir yanındaki boşluğa bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz ve bu şekilde diğer trabzanların tepelerine trabzanlarımızı yapıyoruz. Yani şu arada hiçbir zincir çekmedik. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Aynı işlemleri yapacağız bu kısımlarda. Ve bu sırayı bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet, bu sıranın da sonuna geldim. Son boşluğa da ikili trabzanımı yapıyorum. Ve şurada üçlü zincir çekmiştim. Üçüncü zincirin tepesine batıp bu şekilde motifimi birleştiriyorum. Burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve hemen yanındaki trabzanın tepesine trabzanımı yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar bu sıra bu şekilde bütün trabzanların tepelerine ikili trabzan, köşe boşluğunda aynı şekilde 2 tane ikili trabzan, 3 zincir, 2 tane ikili trabzan olacak şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Bir üst sırada da aynı işlemi yapacağız. Ben videomu daha fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle yaptığım modelden, motiften size göstereceğim. Şöyle popcorn bittikten sonra 1, 2, 3 sıra daha bu şekilde her trabzanın tepesine ikili trabzan yaparak motifimizi tamamlıyoruz. Sadece köşe kısımlarında arttırmalarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi her trabzanın tepesinde trabzan, köşelerimiz de bu şekilde. Yani motifimizi bu şekilde tamamlamış olacağız. Videomun da sonuna geldim. Bir sonraki videomda ben motiflerimi tamamlayıp birleştirmeyi göstereceğim size. Birleştirmeyi daha sonradan da köşe yapacağım battaniyeme. Bu videomun şimdilik sonuna geldim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup da bana da destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.